Dur şimdi. Evet. Şimdi öne doğru al vitesini yine. Gidebilirsin. Gaza basman lazım. Sağa çevir birazcık direksiyonunu. Çevir. Böyle çevirdin ya. Şimdi gaza bas. Dur şimdi. Dur. Hı. Şimdi vitesini geri al. Gaza bas. Evet. Bas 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 bas. Şimdi ileriye ileriye götür vitesini. Direksiyonunu kır bu tarafa doğru. Gaza bas. Önüne bak, önüne bak. Çek elini, çek ayağını gazdan. Heh. Tamam. Şimdi çevir direksiyonunu bu tarafa biraz. Gaza bas şimdi tekrar. Önüne bakman lazım ama. Dur şimdi. Yavaş yavaş, yavaş yavaş git. Evet, evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abisi.
Gel.